dokuz sekiz Haber ekranlarından herkese merhabalar. sekiz Mart'a kadar sürecek. Özellikle yerel seçimleri sayılı günler kala tüm yurttaşlar üzerinde özellikle kadınların sorunlarını, deneyimlerini paylaştığımız yayın serimizin bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün önemli bir e, konuğum var sizlerle beraber olacağımız. Hemen zaman kaybetmeden yayınımıza davet ederim. Sevgili avukat Rahşan Yazar, e, DEM Parti Ceylanpınar Belediye Eş Başkan Adayı. Kendisi bizi kırmadı. Yoğun bir tempoda e, kabul etti yayınımıza katılmayı. Teşekkür ederiz öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, sizinle olmak benim için de e, bir ayrıcalık.
Biz de teşekkür ederiz. Rahşan Hocam, e, hız kesmeden ben hemen yayınımıza başlamak istiyorum ama öncelikle biraz geriden almak istiyorum. E, iki bin yirmi üç seçimlerinden almak istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinin sonuçlarını e, bize değerlendirmek ister misiniz? Bölgede nasıl e, bir sonuca e, gözlemlediniz acaba?
Ee, şimdi şöyle, e, bizim partimiz elbette ki e, bu e, ülkenin demokrasi anlayışının geri gelmesi ve e, demokrasi anlayışına katkıda bulunmak için belli bir ittifaka girdi tabii iki bin yirmi üçte. Ve bu ittifakın sonucunda e, sanırım istenen sonuç çok da yerine gelmedi. E, baktığımız zaman bizim kendi seçmenimiz de bundan çok hoşnut olmadı. Ve bu nedenle de e, o ittifakın gerektiği kadar gerektiği yerde bir e, kazancı olmadığını düşünüyorum. E, o nedenle de tabii bunun Türkiye'nin e, genel koşullarıyla da bir alakası var. E, maalesef ki otoriterleşme e, halkın başka bir yerden bakmasına sebep oluyor. Ve halkı ikna etmek bu anlamda biraz daha zorlaşıyor gittikçe. Bu nedenle de e, iki bin yirmi üçte e, gerektiği kadar gerekli şeyler olmadı diye düşünüyorum.
Evet, hemen oradan aslında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç seçim, seçimlerinde geniş ittifaklar söz konusuydu sizin de bahsettiğiniz gibi. Ama önümüzdeki yerel seçimlerde daha bölgesel e, işbirliklerine dönüştü. E, bu bağlamda hem e, sizin deneyimlerinizden yola çıkarak Urfa Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında e, gündeme geliyor. Özellikle ülke gündemine de yansıyor. E, biraz genelden özele gidecek olursak e, bu bağlamda Urfa Büyükşehir Belediye adaylığını e, nasıl değerlendirirsiniz?
E, e, tüm partiler açısından önce söyleyeyim. Şimdi tabii kendine has bir yapısı var. E, ben bazen şöyle diyorum, hani Urfa Türkiye'nin biraz pilot e, bölgesi gibi oluyor, şehri gibi oluyor. E, uzun bir süredir nasıl Türkiye'de iktidar hep aynıydıysa e, Urfa'da da aynı şekilde devam etti. Ancak şimdi gördüğümüz kadarıyla e, bir değişim olacak.
E, ve bu değişim değişimin içinde bizim de iddiamız var. E, bu iktidarın sürekli bu e, başta olmasının getirdiği bir sıkıntı var ve bu sıkıntıdan kaynaklı <clears throat> bir itiraz var halkta da. Bu nedenle halkın bize de talep, talep gösterdiğini ve bizimle e, gerçekten bu yolda yürümek istediğini görüyoruz. Bu nedenle de e, bizim gerçekten güçlü bir şekilde e, işin içinde olduğumuzu belirtebilirim ve kazanacağımızdan da çok eminim diyebilirim.
Tam o noktada da e, e, sizin kişisel e, siyasi e, deneyimlerinize dönüş yapacak olursak, e, özellikle burada herhalde babanızdan bahsetmeden de geçmek olmaz. E, Sayın e, Feridun Yazar babanız özellikle H E P sürecinde kurucusu, kurucuydu ve genel başkanı oldu. Ondan öncesinde bir Urfa Belediye Başkanlığı dönemi var. Dolayısıyla siz de onun aktif siyaset yürüttüğü, uzun yıllar aktif siyaset yürüttüğü bir yerde de e, adaysınız. E, e, dolayısıyla bu sizde öncelikle sizin duygularınızda neler yansıtıyor? Birazcık babanızdan da bahsetmenizi isteyeceğim ve ardından kendi duygularınızı alalım.
Bahsedeyim. Şimdi ben demin dedim ya Urfa'da e, iktidar hep aynı yerden gitti diye. Bu maalesef ki aslında babamın sürecinden itibaren gelen bir şey. Çünkü Urfa'nın başka bir muhafazakar yapısı var ve genelde sağ eğilimli oluyor Urfa'nın e, yerel yönetimi veya eğilimi. Babam da e, on iki Eylül'den önce yetmiş yediden yetmiş dokuza kadar belediye başkanlığı yaptı ve o tarihten itibaren bu tarihe kadar ilk ve tek sol partiden e, belediye başkanı olan kişidir. E, ve babam tabii ki e, sadece belediye başkanlığıyla değil, öğrencilik yıllarından itibaren e, böyle bir mücadelenin, demokratik bir mücadelenin içinde oldu. Ve gerçekten de bunu e, en doğru, en onurlu yerden yaptı. Bana da e, onurlu bir isim bıraktı. E, umarım yerinde huzurla yatıyordur. E, ve babam tabii partinin e, kurucularından ve genel başkanlarından olduktan sonra e, bu mücadelenin içinde yine hep devam etti. Urfa'da da e, karşılığı olan bir isim. Bu nedenle de bana e, Urfa'nın e, dengelerini, nasıl e, halkın nasıl bir yapısı olduğunu ben kendi gözlemlerim dışında babamdan da öğrendim. E, çünkü babamın tecrübesi bu konuda çok fazlaydı. E, ve ondan öğrendiğim şeylerin de bana tabii ki çok büyük bir katkısı oldu. E, ama tabii bizim toplumumuzda e, Urfa'da özellikle Urfa'nın genelinden bahsettiğimiz zaman e, kadın olmak biraz daha zor oluyor. E, o yüzden de benim dengeleri benim dengeleri e, gözettiğim şeyler biraz daha farklı oluyor tabii ki.
Evet. Aslında çok önemli bir gözlem, e, şansınız da oldu. Tam da bu noktada tekrar, e, yine sizin kişisel siyasi yolculuğunuzdan bahsederken, e, çok uzun süre bir gözlem alanınız oldu. Aynı zamanda bir avukat kimliğiniz de var. E, doğrudan babanızın tecrübesinden kendi tecrübenizde yol almaya devam ederken bir kadın siyasetçi olarak karşılaştığınız zorluklar neler, bunları aşmadaki yöntemler neler, e, deneyimlerinizden nasıl bahsedersiniz? Bu süreci birazcık açıklamanızı, anlatmanızı istiyorum izleyicilerimize de.
E, şimdi bizim e, bu bölgedeki toplum tabii dediğim gibi muhafazakar bir yapıya sahip. Ve bu muhafazakar yapıdan kaynaklı da biraz kadının geride kalması, geride kalmış olduğu durumlar çok fazla. Ve kadının e, bu toplum içinde sadece erkekleri değil, kadın açısından da e, kendini ifade etmesi bir erkekten çok daha zor oluyor tabii ki. E, bu nedenle de ben e, bir kadın olarak kendimi kabul etme kısmını e, daha zor yapıyorum elbette ki. Ne, çünkü bir erkekle gittiğiniz zaman bir ortamda diyelim, e, erkeğe daha öncelik veriyor, veriliyor.
Hmm.
Söz sahibi erkekmiş gibi davranıldığı noktalar oluyor. Ve sen o sözü almak için birazcık bir mücadele içine tabii ki giriyorsun. Senin de konuya vakıf olduğunu anlatman, e, izah etmen, kendini ortaya e, farklı şekillerde koyma gerekiyor. Böyle bir ihtiyaç doğuyor. Ama şu yönü de var tabii ki. E, sen kendini doğru ifade ettiğin zaman olaylara vakıf olduğunu ve aslında anlatmak istediğini, e, yapılması gerekeni doğru yerden anlattığın zaman da o irtibat kuruluyor. Fakat tabii ki ilk başta bunun e, bir sürü zorluğu oluyor. Bir örnek vereyim mesela ben. E, bana mesela bir iki kişi başını ört dedi. Çünkü toplumun yapısı üzerinden gidiyor ve o başörtmeyle e, topluma daha e, iyi yerden hitap edileceği düşünüldü. Belli bir kesim tarafından e, diyeyim. Daha tabii yaşı ilerlemiş kişiler tarafından.
Hı hı.
E, şimdi tabii bunlar da elbette ki bir kadın olarak muhatap olmak zorunda kalıyorsun ve kendini bu anlamda da e, bir şekilde hep ifade etme zorunluluğu doğuyor.
Evet.
E, ama tabii ki bir erkek için bu o şekilde ilerlemiyor. E, bu nedenle de biraz kadının e, değil sadece Türkiye'de, tüm dünyada bildiğiniz gibi zorlukları daha fazla.
Evet. Tüm mesleklerde olduğu gibi özellikle siyasette daha da ön plana çıkan şey galiba bu. Bir erkek sadece olduğu için kabul görürken kadınlar tüm mesleklerde her zaman daha fazla bir şeyleri kanıtlamak, ispatlamak, e, zorunda bırakılıyor ve daha fazla mücadeleye de maruz kalıyor. Siyasette herhalde en olmaması gereken ama en de derinleşen, kültürleşen, davranışa dönüşen yerde cinsiyetçilik noktasında bu nokta oluyor sanırım.
Evet.
E, buradan yeniden e, adaylığınızı konuşurken e, şeyi de sormak istiyorum. E, babanızı, babanız büyük oranda tanınıyordur diye düşünüyorum. E, siz de onun kızı olarak şimdi yeniden adaylığınızı ilan ettiniz ve e, halkla ilişkilerde bunun bir yansımasını görüyor musunuz?
<clears throat>
Halkın, e, halkla ilişkilerinizde, iletişiminizde e, bu halk sizi nasıl karşıladı acaba diye soracak olursak.
Ee, yani tabii ki babamın çok büyük etkisi oluyor. Hani bunu e, inkar etmek mümkün değil. Çoğu yere gittiğim zaman e, biz senin babanın arkadaşıyız diyenler çıkıyor. Babanla çok çalıştık diyenler çıkıyor. Veya başka partiden e, olduğu halde babanla bir dostluğumuz vardı, babanla e, şuradan bir iletişimimiz vardı deyip e, babamdan kaynaklı, onun kızı olmamdan kaynaklı bir destek elbette alıyorum. E, ve e, bunu da güzel bir şekilde karşılıyorlar, öyle söyleyeyim. E, tabii ki ben babamla gurur duymakla beraber, e, bu, bu ismi başımın üstünde taşımakla beraber e, bir kadın olarak ve elbette ki Rahşan olarak da kendimi bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. E, ama şunun söylenmesi babam olduğu için e, elbette ki hoşuma gidiyor. Babasının kızı demeleri e, bir nevi hani, e, hani onun yolunda ilerlediğimi, onun tecrübelerini doğru e, aldığımı ve ifade ettiğimi gösteriyor. Bu da benim hoşuma gidiyor tabii ki.
Evet, e, bence de güzel bir deneyim aktarımı olduğunu düşünüyorum ben de her şeyden bağımsız olarak. E, öyle bir yolculukta, öyle bir yoldaşlık ilişkisinde bulunmak herkes için de e, şans olamayabiliyor böyle şansları.
Evet, evet.
E, bunun yanı sıra aynı zamanda yerel seçimlere geri dönecek olursak siyasetteki kadın temsilini birazcık değerlendirmenizi istiyorum genel anlamıyla. E, siz de aktif siyaset yürütüyorsunuz şu anda. Türkiye genelinde tüm boyutlarıyla düşünecek olursak siyasette kadın temsili nasıl değerlendirirsiniz?
<coughs>
Bunun için neler yapılması gerekiyor? Birazcık aslında politik öngörünüzden de yola çıkmak istiyorum.
Evet, şimdi e, yani demin de dediğim gibi dünyada da Türkiye'de de kadının bu konudaki mücadelesi çok büyük. Ancak Türkiye'de e, kadın kotası adı altında konulan şeyin çok göstermelik ve sırf vitrinde görünme amaçlı yapıldığını düşünüyorum. Ancak bizim partimizde, yani kendi partim açısından bunu söylediğim zaman eşit bir temsiliyet olduğu e, çok net ortada ve pratiğimizde de görünüyor. Yani bunun e, örneklerinden biri, ben burada bir eş başkan olarak bulunuyorum ve eş başkan olarak e, erkek eş başkanla birlikte aynı temsiliyetle, aynı söz hakkına sahip, aynı karar mekanizmasının içinde e, yer alıyorum. Aynı şekilde bizim partide fermuar sistemi denen temsiliyet e, sistemimiz de var.
Hı hı.
Bu da örneğin meclis listemizde bir kadın bir erkek e, şeklinde giden bir fermuar sistemi ve eşit sayıda kadın, eşit sayıda erkek temsiliyeti söz konusu. E, buradaki e, kadın temsiliyetinin bizim partide gerçek olduğunu pratikte hepimiz görüyoruz. Ancak diğer partiler açısından baktığımız zaman bunun vitrinlik bir şey olduğunu, işte üç beş tane kadını şurada da gösterelim de işte kadını da koyduk desinler e, mantığıyla yapıldığını düşünüyorum ki pratikte de aslında bunu görüyoruz.
Evet.
E, kadının çok fazla etkili olmadığını, özellikle e, iktidar partisinde tamamıyla e, eril zihniyete sahip kadınların var olduğunu ve o kadınların aslında kadın sorunları açısından hiçbir e, katkısının olmadığını da biliyoruz. Ve söz hakkı olmadığını da biliyoruz.
Yalnızca istatistiki veriyle, e, veri olarak görünüyor diyorsunuz.
E, bu
İstatistiki veri olarak gösteriliyor.
ya bu, bu pratikte her şekilde, her şekilde görülüyor.
Hı hı.
Her şekilde. Şimdi e, yani bir bakan çıkıp e, bir kereden bir şey olmaz gibi bir şey diyorsa, bir kere olmuş veya kadın politikalarıyla ilgili e, erkek cümleleri kuruyorsa, eril cümleler kuruyorsa e, bu taba- tamamıyla kendi kanım e, bize faydasından çok aslında zarar veriyor. Çünkü aslında kadını da bir kadın erilliğe teslim etmiş oluyor. Bu noktada da e, hiçbir faydası olmuyor.
Bu da en tehlikelisi sanıyorum.
Efendim?
En tehlikelisi de bu yaklaşım sanıyorum ki.
Kesinlikle en tehlikelisi bu. Kesinlikle en tehlikelisi bu. E, çünkü temsiliyet hakkını kadına veriyorsunuz. Ancak kadın temsiliyet hakkını yerinde kullanmıyor. Tam tersi bu temsiliyet hakkını erkek egemen zihniyete teslim ediyor. Bundan daha büyük bir zarar olabilir mi kadın için? Kadın temsiliyeti ve kadın hakları açısından. Olmaz. O nedenle de e, ben bunu yeterli bulmuyorum. Diğer partiler adına, Türkiye'nin geneli adına, kendi partim hariç pratikte dediğim gibi ben bunun örneğiyim. E, fakat diğer partilerin bu şekilde vitrin olarak kullanıp hatta kadını bu eril zihniyetin dayatması olarak kullanmaları benim kendi adıma şahsi olarak beni çok rahatsız ediyor. Öyle söyleyeyim.
Evet, hatta galiba sanıyorum mücadelenin en önemli basamaklarından birini oluşturuyor bu durum bir yandan da baktığında. Yani bu kültürel kodlar ya da sosyolojik ezberlerle mücadele etmek çok daha büyük bir e, çaba ve emek gerektiriyor ve aynı zamanda da bir dayanışma da gerektiriyor diye düşünüyorum bir yandan da.
Maalesef. Çok büyük bir dayanışma gerektiriyor.
Ee, yerel seçimler bazında yeniden dönecek olursak, e, yerel seçimlere dönük kadın politikalarını, yani kadınlara yönelik yerel yönetimlerin plan projelerini değerlendirecek olursanız, siz kendi kampanyanızdan da yola çıkarak aynı zamanda gözlemlerinizi de Türkiye genelinde merak ediyorum. Nasıl değerlendirirsiniz? Yeterli mi? Ne yapılması gerekiyor? Ne yapılmalı? Siz ne yapacaksınız?
Yani şimdi yıllardır e, bizim Türkiye'de yaşadığımız bir gerçek var. E, kadın konusunda politik bir e, kadın karşıtlığı söz konusu. Tabii bunun pek çok sebebi var. Burada bu konuyu çok detaylandırırsak işin içinden çıkamayacağız. Ancak e, kadın cinayetlerinin olması, kadının iş alanı bulamaması, kadının iş alanı bulduğunda erkekten daha e, zor koşullarda ve daha e, sıkıntılı koşullarda çalıştığını biliyoruz. Kadının içeriye hapsedilmeye çalıştığını biliyor, çalışıldığını biliyoruz. Kadın çalışan kadının ne kadar büyük zorluk içinde olduğunu biliyoruz. Ben bunu daha önce de bir örnek vermiştim. Ben bir kadınım, bir anneyim ve ben hem seçim çalışmalarındayım, hem e, kızımla ilgilenmek zorunda kalıyorum. Ama bir erkek böyle bir çalışma içinde olduğu zaman çocuğu elbette ki kadın, kadına teslim ediyor ve seçimden başka bir sorumluluğu kalmıyor. Ama kadın açısından maalesef ki çoklu bir sorumluluk var. Ve bu sorumluluk açısından kadının sosyal devlet anlayışı içinde desteğe ihtiyacı var. Çok ciddi desteğe ihtiyacı var.
Evet.
Ancak dediğim gibi bu kadın politikalarının kötü bir yerden işlemesinden dolayı kadın çok ciddi anlamda desteksiz kalıyor. Hatta özellikle desteksiz bırakılıyor. Kendi partim açısından söylersem, e, biz zaten kendimize kadın partisi diyoruz. Biz kadın özgürlükçü paradigmanın e, anlayışıyla kendimizi ifade ediyoruz. O nedenle de kadın hakları söz konusu olduğu zaman gerçekten öncülümüz oluyor. Örneğin Ceylanpınar'da e, yaptığımız projelerin çoğu kadının ekonomik özgürlüğünü kazanması, kadının ekonomik özgürlüğünü kazanırken e, çok basit bir örnekle söyleyeyim, kreş açılması bile ve belli küçük bir ücretle bir kreş açılması bir kadın için çok büyük bir destek.
Evet.
Küçük bir şeymiş gibi görünüyor ama kadının yaşadıkları bilinmediği ve anlaşılmadığı için bir kreşin ne kadar önemli olduğu anlaşılmıyor. Ee,
Evet, bir de bu noktada tam da bu kreş dediğiniz çok önemli. Ee, böyle bir yaygınlık var mı Urfa'da, özellikle Ceylanpınar genelinde, yoksa sizinle beraber, aslında sizin politikanızla beraber mi yükselişe geçecek? Yoksa aslında çok basit değil mi? Çok basit deyip hala bunları mı konuşuyoruz ama olmayınca, hiç yapılmayınca tekrar tekrar konuşmak gerektiğini de bir yandan.
tabii ki çok büyük bir olay oluyor. Olmaması büyük bir olay oluyor. Hayır, Ceylanpınar'da e, öyle çok çok fazla olduğunu söyleyemem. E, belirli bir sayı da var. E, ve bizimle beraber şöyle bir şey de var. Olması her zaman e, katkı da sağlamıyor. Neden? Ekonomik açıdan.
E, özel kreşlerin e, elbette ki faydası çoktur. Ancak bazı e, ailelerin ekonomik durumları özel kreşlere göndermeye müsait olmuyor maalesef. Ve bu durumda anneler çok zor durumda kalıyorlar. Ancak bunu belediyenin bünyesinde belli bir daha düşük bir ücretle e, gerçekleştirebilirsek bu kadın için çok büyük bir avantaj olacak. E, kendini ifade etme, toplumda yer alma ve sosyal yapı açısından, ekonomik açıdan en azından güç kazanacak. O nedenle de hani kreş çok basit görünebilir ama bu durumda kreş e, bakın mesela ne kadar önemli detayları sağlıyor. O yüzden bunlar çok önemli diyorum.
Evet, kesinlikle. Başka var mı böyle e, projeleriniz, e, çalışmalarınız? Örneğin işte sadece kreşte bile, kreş içerisinde çocuklara yapacağınız onlarca e, çalışma aslında bir yandan hem e, hem hem kadını hem kadının istihdamına hem de çocuk ve çocuk gelişimine dair önemli katkıları olacak. Varsa eğer aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz biz buradan dinlemek ve duyurmak isteriz açıkçası.
Tabii, tabii var. Şimdi e, maalesef Ceylanpınar'da e, kadınların e, belli bir yüzdesi bu çağda e, okuma yazmaya hala vakıf değil. Bir kere okuma yazma konusunda gerçekten hala bu noktadan gitmek insanı üzse de e, böyle bir gereklilik var. Bu okuma yazma kurslarını e, ben kadın olarak, kadın aday olarak planlıyorum. Ayrıca da kadınlarımıza mesleki eğitimler verme konusunda projeler var. Bu mesleki eğitimlerin sonucunda da kadınların yine bizim mesela tesisler açarak veya bu konuda başka yerlerden destek alarak, e, kooperatifler yaparak, kooperatiflerle beraber çalışarak kadınlara istihdam sağlanacak e, ve bu meslek eğitimleri kadınların e, iş hayatına girmesini sağlayacak. Yani hem aslında mesleki olarak eğiteceğiz hem de e, iş istihdamı kendilerine sağlayacağız. Zaten bunları çözdükten sonra gerisi o kadar kolay gelecek ki bizim şu anda önümüzdeki en önemli e, engebeler bunlar. Mesleki eğitimin olmaması, okuma yazmanın olmaması, kadının desteksiz bırakılması. Bunlar olduktan sonra arkası çok kolay bir şekilde gelecek.
Evet evet özellikle de bence bundan sonra bir kültür, bir, bir sosyal kültür hem de davranışa dönüşecek bir siyasi tavıra bile dönüşebilir. Bu, bu dolayısıyla e, ben özellikle teşekkür de etmek isterim e, bu çalışmalar için sizlere.
Aynen öyle.
E, yavaş yavaş programımızın sonuna da geliyoruz. İki gün sonra sekiz Mart. E, dolayısıyla ben sizin gibi değerli bir kadın siyasetçiyi konuk almaktan dolayı çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Sizlerin de halkımıza, izleyenlerimize mesajlarınızı sekiz Mart özelinde bir kadın siyasetçi olarak, özellikle de zorlu bir bölgede kadın siyasetçi olarak mesajlarınızı, temennilerinizi, duygu ve düşüncelerinizi de almak isterim kapatmadan önce.
Evet. Ee, sekiz Mart maalesef aslında bir anma günü tabii ki ama bu anma gününden yola çıkarak kadınların e, toplumda Toplumdaki e, yaşadıkları zorlukları çok net görmüş oluyoruz. Kadın maalesef ki e, ezilen, e, dışarıda bırakılmaya çalışılan ve söz hakkı verilmeyen bir yerde tutulmaya çalışılıyor. Oysa ki kadınların hayattaki yeri çok belli. E, hamurunu yoğuran, oluşturan, hayatı var edendir kadın. Ve kadın çok yönlü, e, her tarafa yetişen, her şeyi çok güzel organize eden bir yerden e, bir yeteneğe ve bir doğaya sahiptir. Ama bu e, doğanın kullanılmasını engel olunduğu için biz kendimizi ortaya koyamıyoruz çok fazla. E, öncül olmak için tabii ki e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Örnek olmak için. Tüm kadınlara sadece şunu demek istiyorum. Her şeyi herkesten çok daha iyi beceririz. E, tüm hayatın oluşmasında aslında e, bizim katkımız çok büyüktür. Bunun farkına varmalıyız. Ve toplumun bizi çekmek istediği yere teslim olmamalıyız. Biz kendimiz buna teslim olursak eğer orada işimiz zaten çok zorlaşıyor. Bu nedenden dolayı tüm emekçi kadınlara, evinde çocuğuna bakıp evinin düzenini getiren emekçi kadınlara, dışarıda işçi olarak çalışan, memur olarak çalışan, herhangi bir işte çalışan her türlü emekçi kadına sekiz Mart'tan dolayı selamlarımı yolluyorum. Kendilerine saygılarımı gönderiyorum ve e, bu işi hep beraber kurtaracağız diyorum. Her zaman diyoruz ya, her konuda birlik olmak gerek. Kadının da kadının yurdu olmak zorunda. Biz kadınlar birbirimizin yurduyuz. Yurdu olmaya devam etmek zorundayız. Ve Jin Jiyan Azadi diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir dayanışma mesajı oldu. Ee, Avukat Rahşan Yazar, çok teşekkür ederim. Değerli zamanını bizlere ayırdığın için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Umarım e, bundan sonra çok daha güzel konularda yeniden buluşuruz seninle birlikte.
Umarım, umarım.
Değerlendirmelerde bulunuruz. Ee, sevgili izleyenlerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. DEM Parti Genel e, DEM Parti e, Belediye Başkan Adayı bizlerle birlikteydi, konuğumuz oldu. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.